Merhaba televizyon sevdalıları. Bugün sizi zamanda kısa ama unutulmaz bir yolculuğa çıkaracağım. Yolculuğumuz, hedefimiz bin dokuz yüz seksenli yıllar. Renkli televizyonların yeni yeni evlere girdiği, akşam haberlerinden sonra sokağın boşaldığı, dizilerin ailece izlendiği yıllar. Ve o yıllarda televizyonun ev, olan evlerde kalabalıklar çoktu. Ve işte karşınızda bin dokuz yüz seksenlerin en çok izlenen, en çok konuşulan, en çok özlenen beş unutulmaz televizyon dizisi. Hazırsanız seksenli yılların nostaljisi başlasın. Perihan Abla. Mahalle kültürünün, samimiyetin ve sokağın ekrana taşıdığı bir efsane. Perihan Abla bin dokuz yüz seksen altıda T R T'de yayınlandı ve bir anda Türkiye'nin kalbine oturdu. Perran Kutman'ın hayat verdiği Perihan karakteri mahallenin ablası, sırdaşı, derdine koşanıydı. Şener Şen'in canlandırdığı Şakir karakteriyle yaşadığı ta- tatlı atışmalar ise ekran başında milyonları güldürdü. Ailecek izlenebilen, her bölümde bir ders veren ve seyirciye kendine iyi hissettiren bir dizi Perihan Abla. Ve unutmayalım, Perihan Abla diye bağıran çocuk sesleri hala kulaklarımızda. Kuruntu Ailesi. Sıradaki bir başka klasik Kuruntu Ailesi. bin dokuz yüz seksen üçte başlayan ve tam on yedi yıl boyunca farklı dönemlerde yayınlanan bir dizi. Adeta Türk televizyonunun bel kemiğiydi. Kaygısız, meraklı ve biraz da komik bir ailenin gündelik yaşamını, hayatını anlatıyordu. Basit dekorlar, sadece çekimlerde ama güçlü oyunculuklarla izleyiciyi içine çeken bir yapımdı. Evin babası Hüsnü Kuruntu ve eşi Nuriye adeta Türkiye'nin her evinde birer örneği olan karakterlerdi. Küçük olayların bile nasıl büyük komedilere dönüştürüldüğü bu dizide gördük. Üçüncü sıra Bizimkiler. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayın hayatına başlayan Bizimkiler, seksenlerin sonunda doğup doksanlara damgasını vuran dev bir yapım. Bir apartmanda yaşayan ailelerin, komşuların ve günlük yaşamın iç içe geçtiği senaryosuyla izleyiciye samimi bir, samimi bir pencere açtı. Kapıcı Cafer, Deli Bekir, Cemil ve daha birçok unutulmaz karakterlerle doluydu. Her hafta pazar akşamı yayınlandığında sokaklar sessizleşir, herkes ekran başına kilitlenirdi. Adeta Türkiye'nin sosyal aynasıydı bizimkiler. Herkes bir karakterde kendini buldu ve bir repliğe hayatını taşıdı. Dördüncü sıra Kaynanalar.
Kaynanalar aslında yetmişlerde başlamıştı ama seksenli yıllarda da gücünü hiç kaybetmedi. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerden biri. Toto Karaca'nın canlandırdığı Nuriye Kantar diziye adını altın harflerle yazdırdı. Geliniyle olan mücadeleleri, damadına olan düşkünlüğü, komşu dedikodularıyla mizahi bir bol bir yapımdı. Televizyonda kadın komedisine öncülük etti diyebiliriz. Ve tabii kaynana terörü kavramını herkesin hayatına sokan dizidir bu. Beşinci sıra Uğurlugiller. Bir başka unutulmaz aile dizisi Uğurlugiller. bin dokuz yüz seksen dört yılında T R T'de ekranlarında yayınlanan bu dizi tipik bir Türk ailesinin yaşadığı olayları mizahi bir dille anlatıyordu. Hem eğlendiriyor hem de düşündürüyordu. Ev halkı arasında sıcak diyaloglar ve dönemin gündemlerine hafif dokunuşlar yapan senaryosuyla dikkat çekti. Uğurlu ailesi ekranlarda gördüğümüz en gerçekçi, en bizden ailelerden biriydi. Evet dostlar, bin dokuz yüz seksenlerde sadece siyah beyazdan renkliliğe geçiş değil, aynı zamanda sıcacık dizilerin gerçek duyguların ekrana yansıdığı yıllardı. Bugün hala konuşuluyor, hala izleniyor, hala özleniyor. Sizin favoriniz hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Nostaljiyle kalın, ekran başında kalın.